Merhabalar.
Well, hello there.
Merhabalar.
Bakalım altında neler var kızlar.
Let's see what goodies you got under there, girl.
Bakalım altında neler var kızlar.
Oo Julie, ilginç.
Oh, interesting, Julie.
Oo, Julie ilginç.
Bu çikolata makası mı?
That chocolate scissors?
Bu çikolata makası mı?
Evet, çikolata gibi gör kokuyor.
Yep, smells like it. How
Evet, çikolata gibi kokuyor.
Tadı nasıl?
does it taste?
Tadı nasıl?
Ben bilir miyim o tadı? Kıkırdama.
Like, I don't know. <laughs> What about
Ben bilir miyim o tadı? <laughs>
Ya sen Val?
you, Val?
Ya sen Val?
Aa, bunlar güzel. Bildiğin makas.
Oh, those are some nice simple scissors. <laughs>
Aa, bunlar güzel, bildiğin makas. <laughs>
Peki sarışın planın ne?
So, Blondie, what's the plan?
Peki sarışın, planın ne?
Aa güzel. Çikolatalı saç.
Oh, cool. Chocolate hair.
Oo, güzel, çikolatalı saç.
Çok akıllıca ve nefis.
So smart and yummy.
Çok akıllıca ve nefis.
Ama bunu çok hızlı yapalım.
Let's do this super fast.
Ama bunu çok hızlı yapalım.
Abrakadabra.
Mmm. Abracadabra.
Ver. Hmm. Abrakadabra.
Wow, artık tam bir çikolatalı saçım var.
Wow, you have a complete chocolate head of hair now.
Wow, artık tam bir çikolatalı saçın var.
Ve tabii ki tadı harika.
And of course, it tastes amazing.
Ve tabii ki bir daha.
Verdim.
Ve tabii ki tadı harika.
Oh oh, Val ne yapıyorsun?
Uh-oh, Val, what are you up to?
Aa, Val ne yapıyorsun?
Oh Julie, dikkat et.
Oh, Julie, watch out!
Ah Julie, dikkat et.
Saçından büyük bir parça kesti.
She took a big cut out of your hair.
Saçından büyük bir parça kesti.
Birileri kızdı galiba.
What? Someone's mad. Where are
Birileri kızdı galiba.
Nereye gidiyorsun kızım?
you going, girl?
Nereye kızım?
Tadı nasıl?
How does it taste?
Tadı nasıl?
Oo merhaba Stacy.
Oh, hey, Stacy.
Oo, selam Stacy.
Benimle gel.
Come with me.
Benimle gel.
Jules, onu nereye götürüyorsun?
Where are you taking her, Jules?
Jules'u nereye götürüyorsun?
Görünüşe göre Stacy şu anda Bayan Val'e rakip olmak üzere.
Looks like Stacy is going against Miss Val now.
Görünüşe göre Stacy şu anda Bayan Val'a rakip olmak üzere.
Kızlar saç kesmemeye çalışın.
Try to not cut any more hair.
Esprili.
Kızlar saç kesmemeye çalışın. <laughs>